Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk e-futbol videom. O yüzden bize like atıp abone olmayı unutmayın.
Give me something I'm like. I don't need nothing. You are my everything. Only me and you. Only me and you. Only me and you. Only me and you. Only me, only you. Only me and you. Only me and you. Only me and you. Only make me your man. Make me your man. Make me your man.
Maç başlıyor. Başladım. Messi. Hadi bakalım ani hata çıktık hemen. İlk golümüzü de attık hemen. Aa, hiçbir şey yok ya. Beto, bombacı mülayim. Bombacı mülayim ananı sikeyim be. Of, bombacı mülayim iki tane sapladı adamlara. Sapladı bombacı mülayim. Bombacı mülayim vur bakayım abi. Hadi be. Sen de vur bir tane uzaklardan. Amına koyayım. Nereye attın? O Lionel Messi aldı be, gol oldu da.
Yerden açtım. Ya da yerden de açmadım çok. Ya nasıl bir kafa vuruşuydu o ya. General Van Dijk. FIFA. Leon, Leon. Ankara'mız karımız. Foden. Foden. Ah. Var ya golü oldu. Şöyle hemen arkadaşlar. Vur bakayım. Oh ha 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 ha. Çok yakındı. Ananı nasıl kaptırdı, aldım, alamadım lan ben onu. Hoppa. Hoppa bir. Aa. Ananı sikeyim ya. Vur. Of bombacı mülayim ya. Lan Foden ne yapıyorsun amına? Lan.
There will be three minutes added time.
Vur ananı be. Bitti. İlk yarı bitti. Değişiklik yapmayacağım. Abi üf. Bu bombacı mülayim şutları da tutmuyor. Ha ben topu alacağım, gol atacağım. McDonald's oynatıyorum. Aha. Top şimdi Lamine Yamal. Lamine Yamal'a çakma bir isim uyduracağım.
Nadal top şu an Nadal'da. Nadal saçlı. Nadal saçlı. Nadal saçlı. Nadal saçlı vuracak. Nadal saçlı vurmuyor. Taşak geçiyor. Taşak geçti ve gol. Nadal saçlı taşak geçerek gol atıyor. Taşak taşak. Of, sokuyor. Mikrofonla dans ediyor. O şarkı çıkarttım diyor ben bu raple. Amına koyayım diyor. Taşak geçti marul kafalı.
The attendance seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Spagetti diyeceğim. Şşt, e, Lamine Yamal'a. Spagetti saçlı diyeceğim. Lan. O iyi adam ayaksız. üç sıfır şu an. Hayır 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 hayır. Dekajı. Of. Spagetti saçlı. Spagetti saçlı. Spagetti saçlı. Çok güzel ilerliyor. Spagetti saçlı kaptırdı topu. Hemen orayı giriyor Valverde. Foden. Spagetti saçlıya verdi. Spagetti saçlı. Ortasını açtı. Beto gol. Bombacı İbrahim soktu. Soktu dört sıfır, dört sıfır, dört sıfır soktu. Soktu dört sıfır.
The goal scorer for Barcelona after eighty
Arkadaşlar bu arada takip et, takip ve abone olmayı unutmayın.
Bebeto!
O bana bombacı mülayim vur bakalım abicim. Hop vurmadım. Hoppala. Bombacı mülayim yine sokuyor sokuyor. beş oldu beş. Sokuyor bombacı mülayim. Sokuyor. Şöyle hemen Leon, Leon anlamına atıyor topu. Şöyle Lamine Yamal.
There will be five minutes
Spagetti saçlıdan bombacı mülayime. Bombacı mülayim vuruyor ve gol. Uzatmalarda atıyor bombacı mülayim. Mükemmel bir gol.
Ananın gemigine saplayan uzaklaştır topu. altı sıfır soktuk. Hemen bunları alalım. Ben yiyorum. Evet arkadaşlar hemen basalım antrenman şeyine. Van Dijk'a basalım. Ya da Van Dijk'a basmayak. Evet. Buna daha basılmıyor. Bu da şey olmuyor. Marul saçlığa geldiğimizde bu da marul saç. Aa, bunda da olmuyor ha, ne oldu? Kime basayım ben bunu amına, kaleci? Bastım kaleciye. seksen yedi gol kale. Çok iyi. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın.